Ya sen ne tatlı şeysin öyle. Ha, ne oldu? Ne oldu benim kızıma? Ne oldu benim kızıma? Efendim? Efendim? Ha? Ha, sen anne misin? Anneciğim, sen anne mi oldun? Sen anne mi oldun? Aha da köyde bile bulduk seni. Oy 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 oy, sen nasıl güzel bir şeysin. Oy oy. Kız Sütlaç'la Mila bile yapmıyor bunu. Sen ne tatlı şeysin. Annem. Annem. Annem, bu nasıl bir güzel sevgi. Bak ya, bak ya, bak ya, bak ya. He. Ne oldu? Ne oldu benim kızıma? Efendim. Evet. Efendim annem. Ha? Oh, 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 köyün güzeli. Köyümün güzeli bu. Aman köyümün güzeli. Nasıl güzel benim kızım. Nasıl güzel benim kızım. Efendim, heh, ne oldu? Ah, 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 ah. <laughs> Annem. <laughs> Oy, seni yaradana kurban olurum ben. Seni yaradana kurban olurum ben. Sen acıktın mı? Sana birazdan mama vereceğim ben. Mama vereceğim. Mama mama. Evet. Evet. <laughs> Efendim. Heh, söyle. Hı. Aferin benim kızıma. <laughs> Efendim annem. Oy. Oy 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 oy, sev beni diyor, sev beni diyor, sev beni diyor. Dur pardon. Heh, şöyle gelelim. Heh, söyle. Ne istiyorsun sen anneden? Ha? Sen anneden ne istiyorsun? Sen bu anneden ne istiyorsun? Sütlaçla Mila görmesin seni böyle. Ha bu da kıskanırlar. Ha bu da kıskanır benim kızımı. Ha bu. Heh, tamam tamam tamam. <laughs> Heh, ne oldu? Hı? Ya bir de ayağıma basıyor. Heh. Güzellik. Senin adın ne? Senin adın ne? He? Senin adın ne? Ha, ne oldu? Ha. Efendim? Özür dilerim. Ha, özür dilerim. Korktun mu sen? Ne oldu? Ha, ha. Efendim? Hı. Bak ya. Bak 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 bak. Bak efendim. Ha. Ya çok tatlısın sen. Çok tatlısın.